Hepinize merhabalar. Bugün sizinle birlikte dükkanıma gelen özel teklif olan MEKA Colt'u bir de Denizlerin Fatihi Ruffs'ı alacağız. Bu halde hemen alalım. Aldık. Şimdi seçe yapalım. Sonra MEKA Colt'u alalım. Hemen aldık. Hemen şimdi seç yapalım. Evet arkadaşlar, hemen kostümümüzü deneyelim. Knockout modunda. Harita güzel. Karşı komp iyi. Edgar zıplayacak. Öldürüş animasyonuna bakalım. Güzel öldürüş animasyonu. Öldürme animasyonu güzel. Vuruş efekti de güzel. Hemen öldürelim. Abo. Yapma yapma. Neyse arkadaşlar, bir maç daha girek. Maç başladı. Karşı takım çok iyi. Bizim takım da çok iyi. Kaçalım. Öldürecek. Kaçamazdı zaten. Aks basmıştı. Bizim Cin iyi oynarsa hepsini alır. Çok diplerine girdi. Neyse. Bu turu satalım. Diğer turda daha iyi oynarız. Ulti vermemeye bak diyeceğim de. Verdin artık. Kendi ultini harcamasaydın bari. Neyse. Devam edelim.
Öldü. Şöyle sinsi sinsi yukarı çıkalım. Şöyle otoyu yapıştıralım. Buradan tam böyle. Buradan şöyle. Piper'ın aksesuarı da gitti. Dolmadan öldürelim. Direkt snipe atacağım. Direkt ilerleyeceğim. Oto. Neyse bizim takım alır onu da. Cini çek artık. Hemen diğer kostümümüze geçelim. Evet arkadaşlar, diğer kostümümüze geçelim. Rafa. Kostümün animasyonlar görüntüsü bu şekilde. Hemen maçımızda deneyelim. Hemen vuruşlarına bakalım. Bomba atıyor. Şu Pem'i öldürelim. Aksesuarında bir değişiklik olmadı. 8 bitinden kaçar. Atamadım. Normalde kaçamazdım. Şöyle bir aksımı doldurayım, sonra rushlayayım. Kestik. Bakalım bir daha vuruş animasyonlarına. Bomba şeklinde gülle atıyor. Neyse zaten bir şey yapamazdım. Video bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Videoyu beğenmeyi unutmayın.